Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 30. videosuyla karşınızdayım. Bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümleyi çözümlüyoruz, inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplamda 300 tane cümleyi çalışmış ve tercüme etmiş olacağız. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk cümlesi, o neden her zaman yorgun görünüyor? Şimdi bakın, cümlede neden var ve cümle soru işaretiyle bitiyor. Dolayısıyla bu bir soru cümlesi. Soru cümlesi. Cümlede enterrogasyon var. Soru var. Neden karşılığını hemen şuraya yazalım. Fransızcaya pourquoi ile vermemiz lazım. Dolayısıyla soru cümlesini Fransızca'da pourquoi ile oluşturacağız. Onun yanında ne var? Bakın şurada görünmek fiili var. Bunu şöyle düşünün. Gibi görünmek diye düşünün. Fransızca karşılığı avoir l'air. Avoir l'air gibi görünmek, şöyle şöyle görünmek demek. Hemen yanında yorgun var. Bakın. Yorgun bir sıfat. Yani adjektif. Adjektif. Fransızcası fatigué ya da bir kadın için kullanıyorsam sonuna bir ö koyup yine fatigué diye okuyorum. Şuraya şey yazalım. Il est fatigué ya da elle est fatiguée gibi. Ancak bu cümlede o diye sorunun yöneltildiği kişinin kadın mı erkek mi olduğunu bilmiyoruz. Cümlenin öncesi ve sonrası yok. Dolayısıyla eril, yani bir erkeğe yöneltiliyor gibi kabul edip il diye kullanmamız gerekecek. Hemen yanında ne var bakalım. Her zaman bir sıklık zarfı. Toujours ile Fransızcasını verebiliriz. O için ise il kullanmamız gerekiyor diye söylemiştik. Bakalım, cümle bir soru cümlesi. Basit bir cümle, olumlu bir cümle. Bütün öğelerini çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şuradan yazalım. Hemen pourquoi diye başlıyoruz. Pourquoi? Neden? Il Fiilimiz avoir l'air'di. Avoir'ı il şahıs zamirine göre présent'ta çektik. Pourquoi il a l'air? Neden o görünüyor? Hemen yanına sıklık zarfını getirip yazmamız gerekiyor. Yani toujours. Pourquoi il a l'air toujours nasıl? Yorgun. Fatigué. Soru işaretini koyup cümlenin çevirisini tamamlıyoruz. O neden her zaman yorgun görünüyor? Pourquoi il a l'air toujours fatigué? Hadi bir sonraki cümleye geçelim. Videonun ikinci cümlesi, İşçiler neden yeterince hızlı çalışmıyorlar? Şimdi yine neden olduğuna göre ve soru işareti olduğuna göre hemen bunun bir soru cümlesi olduğunu anlıyoruz. Şuraya yazalım. Soru cümlesi, yani enterrogasyon var. Enterrogasyon. Neden karşılığı Fransızca'da pourquoi. İlk cümlede de geçmişti pourquoi. Hemen yanında ne var? Şuradan çıkartalım. Çalışmıyorlar diyor. Bakın şuradan fiilden ne çıkartabiliriz? Öncelikle fiili çıkartalım. Burada ne var? Çalışmak fiili. Çalışmak fiilinin Fransızcası travailler. Ama çalışmıyorlar dediğine göre şurada bir de negasyon var. La négation. Yani olumsuzluk var. Fransızca karşılığını burada ne pas ile verebiliriz. Hızlı için vite kullanabiliriz. Hemen yanında yeterince var. Yeterince için de Fransızca karşılığı olarak asse'yi kullanabiliriz. Ne kaldı? İşçiler. Şimdi işçi için le travailleur kullanabiliriz. Aynı şekilde istersek ouvrier, eril ya da ouvrière'i kullanabiliriz. Yani kadın işçi gibi düşünün. Biz bunu kullanalım. Yine şunu da yazalım. Vite'den başka rapide de kullanabiliriz. İkisi de hızlı demek. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şuradan yazalım. Cümlenin Fransızcasına pourquoi diye başlayalım. Pourquoi? Neden? İşçiler, pourquoi les travailleurs Travailleurs. Neden işçiler çalışmıyorlar diyeceğiz. Yani çalışmak fiilini onlar şahıs zamirine göre présent'ta çekmemiz gerekiyor. Ama olumsuzluğu da kullanmamız gerekiyor. Pourquoi les travailleurs ne travaillent pas? Ne pas'ı fiilin iki tarafına getirip koyduk. Pourquoi les travailleurs ne travaillent pas? Neden işçiler çalışmıyorlar? Nasıl? Yeterince hızlı. Assez vite. Soru işaretimizi koyarak cümlenin çevirisini tamamlıyoruz. Şimdi kontrol edelim. İşçiler neden yeterince hızlı çalışmıyorlar? Pourquoi les travailleurs ne travaillent pas assez vite? Hadi sonraki cümleye geçelim. Bu videonun üçüncü cümlesi. Yarın İzmir'e gidiyorum çünkü anneannemi ziyaret edeceğim. Bakın şuradan ayrıldığını düşünün cümleyi. Hemen çünkü karşılığı olan parce que'yu şuraya yazalım. Sonrasında hemen fiilden birkaç şey çıkartalım. Öncelikle edeceğim dediğine göre cümle gelecek zaman. Şuraya yazalım. Gelecek zaman. Şimdi gelecek zamanı belirten belirteç yarın zaman belirteci. Onu da şuraya yazalım. Demain. Yarın yakın gelecek olduğuna göre bu cümleyi Fransızcaya yakın gelecek zaman olan futur proche'la çevirebiliriz. Hemen şuradan fiili de çıkartalım. Fiilimiz ne? Hatta şurayla bağlayalım. Fiilimiz ziyaret etmek. Fransızcası için visiter fiilini kullanabiliriz. Şurada ne var? Anneanne var. Bakın. Anneanne. Anneannenin Fransızcası la grand-mère. Grand-mère. Şimdi neden burada bir ö yok diye düşüneceksiniz. Şuraya yazalım. Kısaca anlatalım. Aslında bu bir sıfat. Ve büyük anneye göre akorlanarak şurada bir ö olması gerekiyor. Ama ö'yü koyarsak okunuşu, telaffuzu bozuluyor. Yani grande, grande-mère gibi oluyor. Dolayısıyla olması gereken ö'yü atıp grand-mère'i bu şekilde kullanıyor Fransızlar. Hemen yanında ne var? Büyük annem diyor. Bakın. Burada bir mülkiyet sıfatı var.
Mülkiyet ya da iyelik sıfatı var. Türkçe'de mülkiyet sıfatı olmayabilir. Fransızca mantığından bahsediyoruz. Zira karşılığı nedir? Şöyle çekelim. Adjektif possessif var. Şimdi benim tekil ve dişi bir şeyim diye düşünün. Karşılığı ma adjektif posesifini kullanmam gerekecek. Üst tarafa bakalım ne var? Gidiyorum diyor. Şimdi şuradan öncelikle fiilimizi çıkartabiliriz. Şuraya yazalım. Burada gitmek fiili var. Yani aller à. Bir şey daha çıkartabiliriz. Cümlenin bu kısmı présent. Gidiyorum diyor çünkü. Le présent. Şimdi yarın dendiği için cümlenin bu kısmının da futur proche ya da gelecek zamanla kurulması gerektiğini düşünmeyin. Zira cümleyi présent'ta kurup yanına gelecek zaman belirten bir zaman belirteci koyabiliriz. Aynı Türkçe'de olduğu gibi. Hemen şurada ne var? E var bakın. Bu aslında aller a'nın a'sına gönderme yapıyor. Bir yer e gitmek. Son olarak ne kaldı? İzmir. O da bir özel isim. Yani le nom propre. Şuraya yazalım. Özel isim. Şöyle düşünün. Yarın İzmir'e gidiyorum. Présent. Şimdiki zaman. Çünkü parce que'yu verdikten sonra anneannemi ziyaret edeceğim. Cümlenin bu kısmı futur. Ama yarın olduğu için, yakın gelecek zaman belirttiği için buradaki gelecek zamanı futur proche'la vereceğiz. Belki söyleyebileceğimiz tek bir şey var. O da bakın gidiyorum, edeceğim dediğine göre onu da şöyle çıkartalım. Cümle ben diye başlıyor diye düşünün. Fransızcasında je şahıs zamirini kullanacağız. Cümlenin bütün öğelerini çıkarttığımıza göre ve yapısını anladığımıza göre çevirisini yapmaya başlayabiliriz. Şuradan yazalım. Yarın İzmir'e gidiyorum. Ben, je. Hemen gitmek fiilini aller'yi présent'ta je şahıs zamirine göre çektik. Je vais. Nereye? A. İzmir. İzmir'e. Ne zaman? Yarın. Demain. Cümlenin bu kısmı bitti. Şimdi çünküyü koyacağız. Parce que, çünkü anneannemi ziyaret edeceğim. Je vais. Burada yine aller'yi koyup çektik. Çünkü futur proche'da aller fiilinin présent çekimini kullanıyoruz. Je vais visiter Ben ziyaret edeceğim. Pek tabii burada aller'in a'sı yok. Aller'in a'sını koyarsak ziyaret etmeye gidiyorum olur. Je vais visiter, ziyaret edeceğim. Kimi? Büyük annemi, anneannemi. Benim olduğuna göre ma adjektif posesifini koyduk. Ma grand-mère. Yarın, ben yarın İzmir'e gidiyorum. Je vais à İzmir demain. Çünkü, parce que anneannemi ziyaret edeceğim. Je vais visiter ma grand-mère. Ve la fin de la vidéo, yani Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 30. videosunun sonuna geldik. Bu seri 100 videodan oluşuyor. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olabilirsiniz. Bu serinin devamından ve farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.